Ellerimizi çeşmeye götürdük, yıkadık. Oyuncaklarımız böyle çamurlu çamurlu kalmıştı. Şimdi çamurlu oyuncaklarımızı temizleme zamanı.
Bak ben de ellerimi yıkadım. Hiç kakao kalmadı elimde.
Kakaolarımızı yıkadık elimizden ama oyuncaklarımızdan da yıkamamız lazım. O yüzden biraz suya ihtiyacımız var. Biraz da köpüğe ihtiyacımız var. Fatih Selim, şimdi bu tabağın içine, yani buraya doldurabilirsin suyumuzu.
Şuraya doğru.
Yavaş doldur ama sıçramasın. <laughs> Evet. Suyu dolduruyoruz. Bakın bakın bakın.
Ben de köpük sıkayım mı?
Tamam. Doldur doldur anneciğim. Bak köpüklerimizi de sıkıyoruz. Oyuncaklarımızı tertemiz yıkayacağız şimdi. Yeterli bence Fatih Selim. Biraz da sen köpük sık anneciğim.
Al.
Heh. Sık bakalım. Şimdi bu çamurlu oyuncaklarımızı yıkamak için köpüklü tertemiz su hazırladık. <laughs> Aferin aferin, evet. Oluyor. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam, yeterli.
Wow.
Yeter o kadar. Temizle köpükleri.
Al o köpükleri üzerine.
Köpükleri eline al.
Eline al.
Al eline, al eline, al eline. Evet. Tamam.
Ver bana şimdi köpüğü.
Heh, tamam. Şimdi harika.
Bunu ver.
Şimdi oyuncaklarını yıkayabilirsin.
Yıkayacağız ama ilk önce elimizle köpürtmemiz lazım bunu.
<laughs> Onu köpükle, evet. Aferin böyle.
Köpürteceğiz, evet.
Aynen, süper.
Evet. Şimdi oyuncaklarımızı yıkama zamanı geldi mi?
Geldi tabii ki. Önce hangisini yıkayacaksın oyuncaklarının?
Hangisinden başlayalım Fatih Selim?
Bak burada da bulaşık süngerimiz var.
Al süngeri de.
Süngeri de al. Heh, şimdi onları bir güzel tertemiz yıka. Oyuncakları alman lazım ama önce.
Hadi başla oyuncaklardan yıkamaya.
Hangisini yıkıyorsun önce? Heh, evet.
Hadi yıka bakalım.
Ovala şimdi güzelce. Köpükle, köpükle, köpükle.
Köpükle yıka.
Heh, Fatih Selim bakın nasıl yıkıyor.
Süngeri de al, süngerle de yıka.
Çamur yapmıştı oyuncaklarını. Şimdi onları bir güzel yıkıyor. Heh, aferin, ovala sen anneciğim. Bravo, bravo oğluma. Çok güzel yıkıyorsun.
Suları böyle sıkabilirsin Fatih Selim, bak böyle.
Aa, ne güzel. Bak diğerlerini de koyun.
Böyle süngerle sıkabilirsin.
Bak burada çok fazla kirli oyuncağımız var. Hepsini birden.
Hadi al onları da.
Onları da koy anneciğim. Bir taraftan onlar da kirleri yumuşasın. Hadi.
Hı.
<laughs> Temiz titiz oğlum benim.
O yıkandı bence.
Şimdi diğerini koy babası. Diğer arabaları da koy yavaş yavaş. Şimdi neyi yıkıyoruz? Ruby'yi mi?
Ruby değil bu.
O Chase'miş.
Mavi olan. Evet.
Sonra o neymiş? O aa, pembe olan. Neydi anneciğim onun adı?
Rocky de geliyor.
Sky.
Rocky de geldi.
Rocky geldi. Yıka yıka onları çabuk bıcı bıcı yapsın.
Bir Rocky daha geliyor.
Çok pis olmuşlar ya.
Chase de geliyor.
Ay. Chase de yıka. Ovala anneciğim onları, al eline ovala hadi.
Bıcı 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 yapacağız böyle.
Bıcı bıcı yapıyor. Baban da yıkasın mı biraz? Hadi babası sen de yıka.
Ben yıkamayayım mı? Tamam, yıkamayayım.
Tamam sen yıka hadi.
Al.
Güzel güzel yıka anneciğim hadi.
Diğer oyuncaklarını da yıka. Onlar da bak burada kirleri kuruyacak üstünde, sonra çıkmayacak. Ve diğer görev aracına geldi sıra. Fatih Selim şimdi büyük kocaman Rocky'nin arabasını bir güzel köpüklüyor bak. Nasıl tertemiz olacak şimdi. Üstünü anneciğim ovalasana. Süngerle üstünü ovala arabanın.
Görev aracının üstünü temizle.
<laughs> Sürekli ellerini temizliyor ama. <laughs> Huylanıyor köpük ellerinden. Ovala ovala anneciğim hadi arabamızı. Temiz olsun, tertemiz olsun.
Temizle güzelce.
Heh, öyle evet. Bıcı bıcı yapıyorlar. Paw Patrol'ler yıkanıyorlar. Çamur olmuşlar çok fazla. Onları tertemiz yapıyoruz şimdi. Kirlenmişler çünkü çok. Ay nasıl kirlenmişler baksana.
Bir tane daha görev aracı geliyor.
Bir tane daha geliyor. Geliyor. Evet. Onu da yıka anneciğim. Onu kenara koy. Sonra onları suyla durulayacağız. Şimdi köpüklüyoruz. Sonra bir de durulayacağız, tamam mı? Evet çocuklar, bakın bayağı temizlendi ama köpüklü suyumuz çok kirlendi. Baksanıza çamur oldu aynı burası gibi.
Şimdi bunları ne yapalım biliyor musun Fatih Selim? Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bu oyuncakların hepsini alalım, çimlerin üzerine koyalım. Sonra suyla yıkayalım, olur mu? Hadi sıralayalım bunları.
Evet hadi bakalım.
Hadi gel.
Arabalarımızı sıralayalım o zaman.
Arabalarımızı alalım böyle gel. Dur bir dakika. Ellerimizi yıkayacağız ama ilk önce suları koyalım şöyle.
Önce arabaları sıraya koy.
Sıralı arabaları.
Garaj gibi otopark, oto yıkama yapıyoruz şimdi.
Evet.
<laughs> Tazikli suyla. Baban da diğer arabaları koysun o zaman. Heh, Fatih Selim de su tutsun. Beraber yardımlaşarak. Bakın çok kirlenmişti arabalarımız. Köpükledik onları. Şimdi de böyle güzel güzel üstlerini yıkıyoruz. Burası bir oto yıkama oldu Fatih Selim. Çok güzel oldu. Yere koy yere. Yere koy anneciğim. Heh, yıka yıka. Aferin sana. Bravo.
Hadi ben tutayım, sen şey, ellerine temizle onları, güzelce yıka.
Temizle bakalım.
Yıkamayacak mısın? Tamam, ben yıkarım. Hadi sen benim elime tut, ben bunları yıkayayım babacığım.
Heh, sen tut baban temizlesin. Evet bak ne güzel oluyor. Gördünüz mü çocuklar? Fatih Selim'in arabalarını çamur banyosu yaptırdık.
Arabalarımız da bu şekilde temizlenmiş oldu.
Sonra da güzel güzel yıkıyoruz şimdi.
Bizim için tutar mısın Fatih Selim? Bagajım kirli kalmış.
Aa, içi de kalmış. Tertemiz olsun. Hiç kir kalmasın. Her yerini temiz yapın. Başka? Zuma'nın arabasını da yıkıyoruz. Evet.
Rocky'nin arabası da kaldı Fatih Selim burada.
Rocky'nin arabasını da yıkayın. Heh. Evet.
Kepçesini de yıkayalım. Kepçesiyle çikolata götürmüştük.
Kepçesi de çok kirlenmişti aynen. Üstünü ıslatmadan yıka anneciğim.
<laughs> Bak ne kadar güzel oldu.
Evet. Tut.
Tertemiz oldu arabalarımız.
Evet, bunu da yıkadık.
O da...
Aha, beni yıkıyor.
<laughs> Hayır, baba yıkama anneciğim.
Kendini yıkama. Hadi.
Babanın üstü kirlenmesin, olmaz. Ay, bakar mısınız? Ne güzel oldu oyuncaklarımız. Kutuları da yıkayalım mı?
Babacığım bunları da yıkayacağız, gel. Gel, bunlar yıkanmadı daha, bunları da yıkayalım.
Onları da bitir ondan sonra. Arabalar bitmedi ki daha. Oo, tertemiz oluyor çocuklar, bakın. Burada köpüklü suyumuz kirlenmişti. Arabalarımızı bir güzel yıkadık ama durulamamız gerekiyordu. Onları da böyle bir güzel duruluyoruz şimdi.
Aa, beni ıslatma.
Hayır hayır anneciğim, babayı ıslatma anneciğim.
Beni ıslatma. <laughs> Islatma beni.
Islatma babayı.
Ben kirlenmedim ki.
Baban kirli değil, evet.
Hadi tut bakalım, bunları yıkayacağız.
Oyuncaklarımız kirli. Güzelce yıka. Aferin sana. Bravo Fatih Selim'e.
Şimdi bunları da yıkayalım.
Bravo.
Ruby ile Chelsea yıkayalım.
Evet. Sonra kim var?
Rocky var.
Rocky var. Ondan sonra Sky var. Chase var.
Evet. Ama bu arada ben de yıkandım herhalde.
Evet, süper. <laughs> Aynen.
Şimdi bunları dökelim mi?
Onları, onları oraya dökmeyelim.
Tamam.
Masamız da kirlenmiş. Masamızı da temizliyoruz çocuklar. Bakın. Tertemiz yaptık her yeri.
Bunları da tut, bunları.
Oh, mis gibi oldu. Fatih Selim çok güzel bir aktivite yaptı bugün.
Bunun üzerine tutar mısın Fatih Selim? Bunun üzerine yıkayalım.
Çok da eğlenceliydi. Siz de yapabilirsiniz evinizde böyle aktiviteler.
Bak burada da su katılar kalmış. Buraya da tut. Evet. En son suyla güzelce yıkadık. Bak burada da var.
Doğal çamur yaptık. O doğal çamurun içerisinden çıkan oyuncaklarımızı güzel güzel köpükledik, temizledik, yıkadık.
Buraya da tut. Evet.
<laughs> Hayır hayır anneciğim, yapma anneciğim, yapma babayı öyle anneciğim. Gel ya.
Oyuncaklarımızın hepsi yıkandı.
Babanı ıslatmak yerine buraları, kirli yerleri temizlersen daha iyi olur Fatih Selim, tamam mı? Oyuncaklarımızı yıkadık, masamızı, sandalyemizi. Bir tek bunlar kaldı. Bunları da ben temizleyeyim en iyisi. Değil mi?
Bak sürahiye de su dolduruyor annesi.
Sıra. <laughs> Evet, onu da dolduruyor. Arkadaşlar çok güzel bir oyun oynadık. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Bizi izlemeye devam edin, olur mu?
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.